Улетай на крыльях ветра, ты в край родной, родная песня наша.
Roşat, yolu gösterdiğin için teşekkür ederiz.
Туда, где мы тебя свободно пели, где было так привольно нам с тобою.
Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Zuhal, Tuğba ve Aynur arkadaşımla beraber unutulmaya yüz tutmuş lezzetlere ışık tutup tekrar gün yüzüne çıkartmaya karar verdik ve bir yemek serüvenine başladık. Bugün Pirinçlik Gömetaş Köyü'nde Asuman teyzeye konuk olacağız. Bu köye ait küfte riji nasıl yapıldığını gösterecek. Bizler de tek tek belgeleyerek, videolayarak sizlerle paylaşıyor olacağız. O zaman hadi başlayalım. Merhabalar Asuman teyzeciğim.
Merhaba.
Bizi kabul ettiğiniz için öncelikle teşekkür ediyoruz size.
Teşekkür ederim.
Şu an biz neredeyiz Asuman teyzeciğim?
Gömetaş Köyü, Mehmet Ali Kaçan'ın evi.
Asuman teyzeciğim, bugün beraber hangi yemekleri yapacağız?
Riji köfte yaparız.
Riji köfte yapacağız beraber.
Odur.
Asuman teyzeciğim, bugün yapacağımız bu iki tane yemeği kimlerden öğrendin?
Annemden, kaynamdan.
Bu yemekleri özellikle hangi günler, ne zaman yapardınız?
Valla kışın yapıyoruz.
Genelde kışın yapılıyor.
Evet, genelde kışın yapıyoruz.
Hı hı. Yani baban sana oku dedi ama sen okumak istemedin.
Valla oku dedi, ben okumadım.
Keşke okusaydın.
Babam beni çok seviyor.
Şimdi belki doktor olurdun, öğretmen olurdun.
Çocuklarım da hep soruyor diyor, anne sen niye okumadın? E dedim, valla babam dedi oku, ben okumadım. Baba demiyor oku, o da diyor oku. Biz Seyidiz. Haneden gelmişiz. Bizim büyüğümüz komutanmış. Askerleri açmış, aç olmuş akşam. Sabaha kadar aç olacak. Dışarıda. Bir de kalkmış, elini büyük bir taşa vurmuş, bal akmış. O bali askerler yedi, yedi, sabah olmuş.
Böyle bir hikmet göstermiş yani.
Evet, çok.
İsmi de Seyit Bal.
İsmi de Seyit Bal'dır.
Siz onun soyundan geliyorsunuz.
He, biz onun soyundan geliyoruz.
Ne güzel, maşallah. Köfteyi rijik yapıyoruz. Köfteyi rijik için 1 kilo köftelik bulgura yarım kilo kital bulguru kullandık. Üzerine biraz tuz ekledik ve yaklaşık 2,5 su bardağı kadar ılık suyu ilave edip karıştırdık. Ve ne yapacağız Asuman teyzeciğim?
Yarım saat de burada kalsın.
Üzerini kapatıp daha sonra yoğurma işlemine geçeceğiz.
Bulgurumuzu yaklaşık yarım saat 45 dakika kadar beklettik. Asuman teyzem namazını kılmaya gitti. Namazını kılıp gelecek. Bu süre zarfında da ben köftemizin bulgurunu yoğurmaya başlayacağım. Ellerimi yıkadım. Ya Allah bismillah diyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Asuman teyzemin söylediğine göre yoğurma işlemini çok fazla yapmayacağız. Bu köftenin özelliği tane tane olmasıymış. Hamur kıvamında olmayacak. Yani içli köftenin hamuru gibi olmayacak. Şimdi böyle güzel güzel yoğuracağız. Ara ara ılık su ekleyeceğiz. Babacığım ekliyor sağ olsun. Tamam. Meloşgil de bize yardım ediyorlar değil mi Meloş?
Evet.
Değil mi? Evet. Evet. Biraz zor kullanarak yoğurma işlemine devam ediyoruz. Ara ara elimizi ıslatarak köftemizi yoğurmaya devam ediyoruz.
Bu ye. Tamam.
Bu ye tamam.
Bu ye, bu ye, böyle.
Tamam.
Bak. Gördün?
Böyle mi yapacağız?
Önce top gibi yap sonra böyle.
Şöyle böyle.
Tamam, önce top gibi yapıyoruz.
Ha. A böyle. Ha, a böyle. Ha.
Şöyle yuvarlıyoruz.
Ha. ملوت ملحة ويضة ملحة ويضة ملحة.
Şimdi bitirmek üzereyiz. En sonuncusunu yapıyoruz. Bereketli bir yemek değil mi Tuğba?
Aynen maşallah bayağı böyle çıktı yani.
Evet. En son bunu haşladıktan sonra da farklı bir işlem uygulanıyor.
Evet, orası sürpriz.
Orası sürpriz, bakalım nasıl olacak. Evet, yapış tarzımızı ama beğendi değil mi teyzemiz?
Evet, beğendi bizi.
Maşallah dedi. Beğendi. Soralım.
Teme begem kir? Çekirin ame.
Pir hoş begem kir.
Ha, çekirin ame te begem kir.
Oldu, yapabiliyor muyuz?
Teşekkür ederiz teyze.
Biliyorsunuz, biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Daha güzel yaptınız.
Ha, teşekkür ederiz.
Estağfurullah, teyze daha güzel yapıyor.
Estağfurullah.
Dengê me dixinê nisa bibin wele bavên internet ez ê wan.
Ya qey dibim dixwin programa dibe eser ez çi zanim.
Evet, şimdi haşlayacağız. Evet.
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 Ben de diyeyim aşçılığa gitme.
He, aşçılık güzel.
Aşçılık güzel meslek ama.
Olur, çok yer.
Yok.
<laughs> Biz şişman mıyız? Aşk olsun Asuman teyzeciğim.
Olursun ileride.
Biz de aşçıyız. <laughs> Suyumuzu kaynattık. Suya tuz ekliyoruz. Şimdi sularımız kaynarken ben de diğer malzemeleri ayarlıyorum şimdi. Su kaynadıktan sonra köfteleri kısım kısım içerisine atacağız. Sonrasında gerekli olan malzemelerimiz soğan ve maydanoz. Ben şimdi soğanları ince ince doğrayacağım. Maydanozları ince ince doğrayacağım. En son birleştirme işlemi yapacağız. Şimdi şöyle soğanlarımızı ince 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 doğrayacağız. Suyumuz kaynadı. Köftelerimizi şimdi içine ekleyeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İki parça halinde atacağız. Yeterli midir teyzeciğim?
Yeter, Yeter.
Tamam. Kaynamaya bırakıyoruz.
Çok kapatmayın.
Tamam.
Lela, şöyle kunayna.
Ev sahibimizin evine gidiyoruz. Yemeğimiz pişene kadar biraz dinleneceğiz. Aşağıda tüpün ateşi çok harlı olmadığı için kaynatamadık. O yüzden teyzemin evine çıktık. Şimdi köftenin haşlanıp haşlanmadığını nasıl anlayacağız teyzeciğim?
Böyle taneleri çıktıysa haşlıyor.
Evet.
Kendi kendine böyle yukarı çıkıyor.
Şimdi bunlar gibi.
Ha, böyle çıktı.
Şu an bunlar çıktı.
Ha, çıktı. Böyle kaşığı basıyorsun, o kendine çıkıyor.
Tamam. Şimdi bunu alıp süzgece koyuyoruz.
Ha, buraya bırakıyoruz.
Tek tek alacağız haşlananları. Ondan sonra süzgece koyup biraz suyunun süzülmesini sağlayacağız. Şöyle bırakıyoruz. Köftelerimizin hepsi haşlandı. Haşlandıktan sonra şekillerini bozacağız böyle. Önce bıçakla doğrayacağız. Ondan sonra da iyice elimizle küçülteceğiz. Yani aslında bulgurlarımıza şekil verdikten sonra haşladık ve sonrasında böyle en küçük haline dönüştürüyoruz. Böyle elimizde iyice küçülteceğiz. Evet, bak ne kadar güzel oluyor, gördün mü?
Köftelerimizin hepsini ufalttık. Görmüş olduğunuz gibi. Yani görsel olarak aslında biraz kısıra benzemiş oldu. Şimdi soğanını, maydanozunu ve salçasını kavurup birleştirme işlemini yapacağız. Teyzemizin söylediğine göre eşi bunun üzerine pekmez döküp yemeyi çok severmiş. Değil mi teyzeciğim?
Evet.
Siz nasıl yiyorsunuz peki? Siz nasıl tüketiyorsunuz?
Ya pekmez ne veriyoruz?
Turşu, ayran, pekmez.
Aynen.
Bunlarla beraber tüketilebiliyor.
O da bir yemektir.
Şimdi yağımız kızdı. İçine soğanları atacağız. 3 çeşit yapacağız. Yumurtalı, pekmezli ve sade olanı yapacağız. Öncelikle hangisini yapacağız?
Şu an ilk önce sadeyi yapalım.
Tamam.
Sonra yumurtalı, sonra da pekmezli halini yapacağız. Önce soğanlarımızı kavuruyoruz.
Şimdi salçamızı ekliyoruz.
Salçamızı da kavuracağız yine aynı şekilde.
Maydanozumuzu ekliyoruz. Şöyle biraz daha.
Maydanoz biraz içerisinde ölecek.
Sade olan için bulgurumuzu ekliyoruz.
Aslında pekmezli ve sade aynı yapılıyor.
Evet.
Yumurtalı sadece biraz daha farklı oluyor.
Aynen.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yumurtalısını yapıyoruz.
Muzu ekledik yumurtanın üzerine. Şöyle çırpıyoruz.
Çırpıyoruz. Şimdi yağımız iyice kızdıktan sonra atabiliriz. Bu da yumurtalı hali. Yani aslında yumurtalı çiğ köfteye ya da yumurtalı kısıra benziyor.
Evet.
Mehmet abimiz Asuman teyzemizin eşi. Şu anda yemeğimizi yiyor. Sevmiş olduğunuz bir yemek midir Mehmet abi?
İyidir.
Kısıra mı benziyor yoksa daha mı farklı tadı?
Valla kısıra biraz benziyor.
Asuman teyzem şöyle söyledi. Benim eşim bu yemeği pekmezle yemeyi çok sever dedi.
Evet.
Tatlıyla tuzu bir arada ben çok bağdaştıramadım. Bu sizin kültürünüzde var mıdır yoksa sizin tercih ettiğiniz bir şey midir?
Ya aslında ya biz annemizden babamızdan beri bunu yiyoruz yani.
Yani onlar pekmez döküp tüketirlerdi. Evet.
İşte bu böyle dökülüyor.
Evet.
Şöyle.
Sonra böyle tüketiyorsunuz.
Şöyle dökülüyor. Karıştı mı yemesi hoş olur gerçekten.
Şimdi yemeğimizin son hali bu şekilde bitirdik. Hem yumurtalısı, hem pekmezlisi, hem sadelisi. Tadım aşamasına geçtik. Şimdi yiyeceğiz. Öncelikli olarak çok teşekkür ediyorum teyzeciğim.
Bir şey değil.
Evinizin kapılarını bize açtığınız için, bizi ağırladığınız için, böyle değerli, güzel ve önemli bir yöresel lezzetle bizi tanıştırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sizi de teşekkür.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi tadımlamaya geçebiliriz.
Evet.
Bakalım nasıl? Pekmezliğe bakacağım. Pekmezliği biraz merak ediyorum. Yani tatlı ve tuzlu bir arada nasıl oluyor diye.
Evet. Pekmezli daha güzel oluyor.
Nasıl?
Bence güzel.
Daha siz pekmezsiz daha yemezsiniz.
Gerçekten güzel. Ya sanki böyle Ankara yöresinde bir höşmerim vardır.
Gerçek.
Hani höşmerime benziyor.
Hı.
Aslında kötü değil, güzel yani. Çok farklı.
Yani bence de fena değil yani. Bence de güzel.
Değişik gelmiyor böyle.
Yumurtalıya bakalım.
Bu kadar beklemiyordum ben.
Ben de beklemiyordum.
Ne var?
Çünkü tatlı ile tuzlunun birleşimini hayal dahi edememiştim.
Evet. Çok güzel olmuş.
Bence bayağı...
Vallahi amca ağzının tadını biliyormuş.
Bayağı güzel.
<laughs> Evet, amcamız ağzının tadını biliyormuş. Yumurtalıya da bakalım şöyle. Yumurtalının güzel olduğunu düşünüyorum. Çok güzel.
Çok güzel.
Bakayım.
Ben yumurtalı daha çok güzel.
Gerçekten çok lezzetli. Yumurtalı favorim bence.
O yumurtanın tadı çok
Evet.
Hmm.
güzel geçmiş hepsine.
Çok güzel.
Bu daha güzel.
Yani böyle biraz yumurtalı çiğ köfteyi andırıyor.
Evet.
Çok lezzetli. Yumurtalısına bayıldım. Bir de sadesine bakalım.
Ben de seni.
Çok güzel. Gerçekten çok lezzetli.
Hepsi birbirinden güzel.
Hmm.
Ama favorim yumurtalı. Benim favorim yumurtalı.
Benim de favorim yumurtalı.
Senin?
Aynur senin.
<laughs> Benim galiba sade olacak. <laughs>
Senin en beğendiğin hangisi teyzeciğim?
Valla teyzeciğim ben
En sevdiğin?
Pekmezli mi?
Pekmezli
pekmezli
Yani
seviyorsun.
seviyorum.
herkesin damağına uyan.
Pekmezli de güzel gerçekten.
Evet, çok.
Yani şöyle kısıra benziyor ama benzemiyor. Belki sorabilirsiniz. Kısıra benzeyen bir yemek neden böyle 3 aşamalı, çok aşamalı diye.
Hı hı.
Bunun açıklaması bulgur piştiği için mideye dokunmuyor.
Rahatsız etmiyor.
Tadı da güzel oluyor.
Evet.
Evet, tadı da daha güzel gerçekten. Bence fellah köfteden daha güzel.
Tane tane oluyor.
Evet, fellah köfteden.
Fellah köfte yedikten sonra böyle bir rahatsız oluyor insan.
Yani insan limon da dökse döker üstüne.
Aynen, ekşi de yakışır.
Yani
Limon
İşte evet, bunun
limon ya da nar ekşisi de olabilir.
Hı.
için de şey yapıyorlar. Turşuyla birlikte yiyorlarmış.
Ha, biz turşuyla yiyoruz.
Evet.
Turşu da çok güzel olmuş teyze, ellerine sağlık.
Asidi de orada dengeliyor galiba.
Ne?
Yani ekşi ihtiyacını limon ya da nar ekşisiyle değil,
Asitli.
Turşuyla.
turşuyla.
Ha.
Ve gerçekten turşusu da çok lezzetli olmuş.
Şöyle ekşi ekşi.
Evet.
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sağ olun.
Yeni serüvenlerde, yemeklerde görüşmek üzere inşallah.
İnşallah.
Hoşça kalın.
Güle.